Yeni bir videodan daha herkese merhaba. Bugün size güzel manzaralı, dış çekimli bir video hazırladım. Yolculuğumuz Artvin'in Yusufeli ilçesinden Esendal köyüne doğru olacak. Yusufeli ilçesini belki baraj çalışmalarından dolayı biliyor olabilirsiniz. Yusufeli Barajı yaklaşık 275 metre yüksekliğinde Türkiye'nin 1. ve dünyanın 5. barajı. Yusufeli merkezden bazı köylere olan yollarda çok fazla tünel bulunuyor. Bu sebeple tünellerden geçtiğimiz kısımları atlayarak direkt tünel çıkışından itibaren köy yolunu sizlere göstereceğim. Esendal köyü video içerisinde de göreceksiniz. Köyün merkezinden geçeceğiz. Sonrasında da yaylamıza doğru çıkmaya devam edeceğiz. Esendal köyü ailemin doğup büyüdüğü bir yer. Çok eski zamanlardan beri tarihi olayları, mekanları ve hikayeleri içerisinde barındıran bir yerleşim yeri. Günümüzde her ne kadar terk edilmiş gibi olsa da yine de köyünü seven, bırakmak istemeyen kişiler tarafından hala ayakta durmakta. Biraz araştırmayla YouTube içerisinde Yusufeli'ne ve köylerine ait çok güzel videoları bulabilirsiniz. Genelde farklı şehirlerden bölgemize gelenler ilk etapta şehir merkezlerini görüp çok beğenmiyorlar. Çok fazla dağ olduğunu ve taşlık içerisinde olduğunu söylüyorlar. Ancak köylerine ve yaylalarına çıktıkça aslında doğanın ne kadar değiştiğini, insanı ne kadar ferahlattığını görünce de buradan ayrılmak da istemiyorlar. Yusufeli her ne kadar ismi çok fazla biliniyor olmasa da aslında araştırdığınızda göreceksiniz birçok turistin uğrak mekanlarından birisi. Özellikle Gürcistan'dan gelen turistler Barhal, İşhan gibi köylerimize geziler düzenleyerek konaklamalı seyahatler gerçekleştiriyorlar. Köylerimizde konaklamanızı sağlayacak mekanlar da bulunuyor. Bu sayede yerli ve yabancı turistler Yusufeli'ne geldiği zaman doğayla iç içe konaklayarak tatilini yapabiliyor. Yabancı turistlerin Yusufeli'ni tercih etmelerindeki sebeplerden birisi Yusufeli ilçesine bağlı köylerde tarihi kiliselerin bulunması. Yabancı turistler bu kiliselere gelerek ayinler düzenliyor ve kendilerine ait ritüelleri gerçekleştiriyorlar. Eğleniyorlar, geziyorlar ve geri dönüyorlar. Yerli turistler de genelde Kaçkar Dağları'na çıkmak için gelirler. Köydeki rehberler sayesinde Kaçkar Dağları'na tırmanarak etkinlikler yaparlar. Vaktim olursa bahsettiğim yerlere giderek sizlere video çekmeye de çalışacağım. Bu taraflara gelmeyi düşünen, gezip görmek isteyenler varsa Instagram hesabımdan da bana ulaşabilir. Konaklama anlamında gerekli yönlendirmeleri yapabilirim. Doğup büyüdüğüm memleketim Yusufeli'ni anlatmakla bitiremem. Nice insanlar burada bu ilçe için kitaplar yazdı, türküler söyledi, hikayeler anlattı. Onlar bile hala anlatmayı bitiremediler. Her ne kadar ismi çok fazla duyulmamış olsa da içerisindeki zenginliği gelip görmenizi tavsiye ederim.
Şimdi bir yandan ben anlatırken siz de görmüşsünüzdür. Köy yollarımız genelde bu şekildedir. Bir taraf dağ yamacı, bir taraf ise uçurum. Yabancı kişiler için her ne kadar korkutucu olsa da bizler alışkın olduğumuz için artık korkutucu gelmiyor. Babamın gençlik zamanlarında bu yollarda Bedford dedikleri eski kamyonlarla yolculuk edilirmiş. Tabi aracın eski olması, yolların şimdiye göre çok daha kötü ve taşlı olması sebebiyle yolculukları esnasında kamyonlarının sürekli lastiği patlarmış. Onu yama ederlermiş. Bazen de ağır yük olurmuş ve yokuşlarda tıkanırmış. Derken şimdi yıl 2024 ve aynı yollarda babam elektrikli arabası Hyundai Kona ile gidiyor. Bir önceki aracı yaklaşık 8 yıldır kullandığı önden çekişli 2015 model Kia Sportage'tı. Aracı 1.6 benzinli versiyon 136 beygir gücündeydi. O araçtan bu araca geçince ne gibi deneyimlere sahip olduğunu sizler için sordum ve bütün hepsini şimdi size söyleyeceğim. Öncelikle aracın gücünü sordum. Köye gidip geliyorsun, seni hiç mağdur etti mi, nasıl yolculukların şeklinde sordum ve eski aracına kıyasla daha güçlü yokuş tırmandığını söyledi. İkisi de aynı önden çekişli ama Kona daha güçlü çıkıyor dedi. Bunun sebebi de zaten tahmin etmişsinizdir. Torku direkt verebiliyor olması. Elektrikli araçların en güzel hissettirdiği noktalardan birisi de zaten bu. Bunun haricinde aracın yerden yüksekliğini sordum. Çünkü aracın bataryası altta bulunuyor ve köy yollarında hiç altını vurup vurmadığını veya bir sorun yaşatıp yaşatmadığını anlatmasını istedim. Babam da eğer dikkat etmezsen bütün arabaların altını vurabilirsin. Çünkü bu tarz yollarda araç kullanmak normal şehir yollarında kullanmaya benzemez. Bir virajı dönerken çukurları, tümsekleri veya yoldaki engelleri görmezsen veya bilmezsen aracın altını kolayca vurabilirsin. Tabii ki bu araç SUV olduğu için biz de bu yollara alışkın olduğumuz için kolay kolay bir hasar almadım şu ana kadar. Zaten Kia'yı nasıl kullanıyorsam bu aracı da hemen hemen aynı şekilde kullanıyorum ve şu ana kadar hiçbir sürtme veya vurma gibi bir durumum olmadı dedi. Peki şarj konusunda nasıl? Hiç şarj sıkıntısı yaşadın mı? Çünkü çok engebeli bir yerde yaşıyoruz. Menzili sana yeterli oluyor mu? Bunun cevabı ise şu şekildeydi. Yola çıkmadan önce nerede ne kadar harcayacağını tahmin ederek çıkıyorum. Şu ana kadar bir sorun yaşamadım. Ayrıca evin garajında bulunan ev tipi prizle aracı kolayca şarj edebiliyorum. Akşamdan şarja taktığımda zaten sabaha kadar yeterince bataryası dolduğu için menziline şu ana kadar hiç odaklanmadım. Zaten küçük bir yerde yaşıyoruz. Günlük kullanımında da şehir içi %5 seviyesini çok geçmiyor.
Bir tek Erzurum'a gidip gelirken yolculuğumuz uzun oluyor. Onda da dönüşte Tortum'da bir defa çay molası veriyorum. O sıra aracı Trugo'da şarj edip tekrar eve gelmiş oluyorum zaten dedi. Bununla ilgili aslında ben de bir video çekmek istiyorum. Yusufeli'nden Erzurum'a toplam 135 kilometre ve engebeli bir arazi. Zaten tahmin ediyorsunuzdur. Benim hesaplamalarıma göre aracın dolu bataryasıyla aslında Erzurum'a gidip geri gelinebilir. Ancak bazı yollarda babam biraz hızlı kullanmayı sevdiği için bataryası biraz daha erken bitiyor. Dönüşte de sıkıntı çekmemek için aslında ufak bir mola verip 10 dakikalık 15 dakikalık mola verip tekrardan eve geri gelmiş oluyor. Ancak bunu bakalım hani biz de bir test edelim. Sadece Erzurum'a gidiş ve geliş odaklı bir video çektiğimiz zaman daha detaylı bir şekilde görmüş oluruz. Bu soruyu da cevapladığımıza göre boyut anlamında bir eksiklik hissedip hissetmediğini sordum. Kia ile hemen hemen aynı olduğunu ve bir eksiklik hissetmediğini söyledi. Kia Sportage'ın C segmenti olduğunu düşünürsek Kona'nın B segmenti olarak aslında ne kadar geniş ve ferah olduğunu da buradan anlayabiliriz. Bunlar haricinde aklınıza gelen başka sorular varsa bunları da yorum bölümünden belirtin. Sorduğunuz sorulara elimden geldiğince hepsine dönüş yapmaya çalışacağım. Son olarak köy yolculuğumuzda eski aracımız ve yeni aracımız için bir yakıt hesabı yapacağız. Onu da kaçırmadan izleyin mutlaka. Videonun sonunda zaten bunu göreceksiniz.
Köye gidiş gelişimiz toplamda 62 kilometre. Bu yolculuk boyunca Kona'nın bize söylediği ortalama tüketim değeri 13,5 kWh bölü 100 kilometre. Kia'da ise yaklaşık 8 litre bölü 100 kilometre oluyordu. Ortalama tüketime göre 62 kilometrelik yolculuğumuzda harcadığımız tüketim Kona'da 8,4 kWh iken Kia'da ise yaklaşık 5 litre olarak görüyoruz. Güncel fiyatlara göre maliyet çıkarttığımızda da görüyoruz ki Kona Elektrik ile köye gidip gelmemizin bize maliyeti 21 TL iken eski aracımız Kia Sportage'ın bize maliyeti 213 TL civarında. Yani babam Kona'nın bütün bataryasını kullanarak 5 defa köye gidip gelse bile Kia ile bir defa gidip geldiğinde harcadığı paraya yetişemiyor. Yani buradan da aslında görüyoruz ki elektrikli araçla gerek şehir içinde gerekse bu tarz küçük ilçelerde, yerleşim yerlerinde ne kadar tasarruflu olduğunu da bizlere göstermiş oluyor. Umarım bu videodan da ufak tefek bir şeyler sizlere aktarabilmişimdir. Biraz fikir sahibi yapabilmişimdir. Aklınıza takılanları aşağıdan yorum bölümünde yazmayı unutmayın. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.